Merhaba. Geçen dersimizde x'in somut değerleri için ya da x'in sıfırdan büyük olma durumu, x'in sıfırdan küçük olma durumu, x'in sıfırdan farklı olma durumu ve x'in herhangi bir aralıktaki verilen değerleri için mutlak değerli ifadenin mutlak değer dışına nasıl çıkarılacağıyla ilgili örneklerimizi çözmüştük. Bu dersimizde mutlak değerin özellikleri ve mutlak değerli denklemler üzerinde duracağız. Konu anlatımına geçmeden önce videomu izleyip beğenip beğen tuşuna basıp zil bildirimlerini açıp değerli yorumlarınızı büyük harfle yazarsanız böylece bizim kitlemizi artırmış olursunuz ve daha çok öğrenciye ulaşmış olur videolarımız ve daha çok öğrencinin istifade etmesini sağlamış oluruz. Bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğinizi düşünerek şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi mutlak değerin özelliklerinden başlayalım. X virgül Y eleman R ve A eleman pozitif reel sayı olmak üzere. Birincisi her x eleman R için mutlak x sıfırdan büyük ya da eşittir diyor. Zaten biz mutlak değerin daima sıfırdan büyük ya da eşit olacağını söylemiştik. Bunu özellik olarak bir daha hatırlatıyor bize. Çünkü mutlak değer ne olamaz demiştik? Negatif değer alamaz demiştik. Her halükarda pozitif ya da sıfır olmak zorunda. İkinci özelliğimiz mutlak değerin içinde eksi x gördüğümüz zaman bu x'in mutlak değerine de eşit oluyor diyor. Yani ben bunu somut örnek verecek olursam eksi 3'ün mutlak değeri yerine 3'ün mutlak değerini alabilirim. Mesela 3'ün mutlak değeri de 3, eksi 3'ün mutlak değeri de 3'tür. Veya x eksi y'nin mutlak değeri yerine y eksi x'in mutlak değerini yazabilirim. Ya da y eksi x'in mutlak değeri yerine x eksi y'nin mutlak değerini yazabilirim. Ne görüyorum ikisi arasında? Biri diğerinin eksiyle çarpılmışı. Demek ki şunu bileceğiz. Yani eksi bir ifadenin mutlak değeriyle aynı ifadenin mutlak değeri birbirine eşitmiş. Yani birini diğerinin yerine yazabiliyorsun. Gerçi üçüncü özelliğimiz hani çarpımın mutlak değeri ayrı ayrı mutlaklarının çarpımından zaten şu üsttekinin de çıktığını görebiliyoruz. Yani göstermek istesek x eksi y'nin mutlak değerini eksi parantezine aldığım zaman ben eksi x artı y gibi bir şey yazıyorum buraya bakın. Eksi parantezine aldığım zaman. Ve bunu şu eksi dediğim eksi 1'dir. Eksi 1'in mutlak değeri çarpı x eksi x artı y'nin mutlak değeri şeklinde yazdığımda zaten burası 1 olduğu için ne görüyorum? İkisinin birbirine eşit olduğunu buradan da görebiliyorum. Yani üçüncü özellik yardımıyla da.
Şimdi çarpımın mutlak değeri ayrı ayrı mutlaklarının çarpımına eşittir. Bunu nerede kullanacağız? Diyelim mutlak değerin içinde bir tane 3 çarpı x gibi bir şey var. Yani ben bunu mutlak 3 çarpı mutlak x şeklinde yazabileceğim. Ve buradan da tabii ki 3 mutlak x şeklinde diyebileceğim. Mesela örnek vermek gerekirse çarpma, demek ki iki reel sayının çarpımının mutlağı ayrı ayrı mutlaklarının çarpımına eşitmiş. Bu özelliği kullanacağız denklem çözümlerinde. Dördüncü özelliğimiz de önemli bir özellik. Neden? Burada diyor ki n eleman z artı için. Yani burada n eleman z artı dediğine göre bu n'yi diyor dışarı, mutlağın dışına alabilirsin. Mesela örnek vereyim bir tane hemen basit. X kare. Buradaki kareyi mutlak x'in karesi şeklinde yazabiliyoruz. Denklemlerde, denklem çözümlerinde genelde çok kullanıyoruz bunu. Yani mutlak x'in karesi biçiminde yazabiliyorum. Beşinci özelliğimiz iki reel sayının bölümünün mutlağı ayrı ayrı mutlaklarının bölümüne eşit. Diye tabii ki burada paydaya gelen y'nin de sıfırdan farklı olması lazım. Çünkü payda sıfır olursa biliyorsunuz ifade tanımsız oluyor. Demek ki nerede kullanacağız bunu? Diyelim 3 bölü x şeklinde bir şey var elimde. Ben bunu mutlak 3 bölü mutlak x biçiminde yazabileceğim. Yani bu özellik yardımıyla. Bu da çok işime yarayan bir özellik. Devam edelim. Altıncı özelliğimiz genelde kitaplarda üçgen eşitsizliği diye de geçer. Yani diyor ki burada iki tane reel sayının toplamının mutlağı ayrı ayrı mutlaklarının toplamından küçük ya da eşittir. Buna üçgen eşitsizliği de diyoruz. Yani bazı soru kalıplarında, tiplerinde bunu kullanıyoruz. Genelde ispatlarda, yani mutlak değerli eşitsizlik ispatlı yöntemlerinde de kullandığımız oluyor. Aklımızda bulunması iyi olur. Yedinci özelliğimiz, bakın en çok kullandığımız mutlak x eşittir a gibi bir pozitif reel sayı ise diyor ki x ya a'ya eşittir ya da eksi a olmalıdır. Yani bu ne demek? Kimin mutlak değeri a şeklinde düşüneceğiz. Buradan x'in ya a olması gerektiğini veya x'in eksi a olması gerektiğini tekrar yazacağız. Bununla ilgili örneklerimiz üzerinde zaten yine düşüneceğiz. Bir diğer özelliğimiz diyor ki iki tane mutlak değerli ifade birbirine eşitse bunları bir olduğu gibi çıkaracaksın. Bir de eksilisini eşitleyerek çıkaracaksın. Nereden çıkıyor derseniz mesela kök içinde x kare, yani bunun mutlak x olduğunu biliyoruz. Kök içinde x kare y kare diye yazıyoruz bunu ve buradan biz mutlak x Eşittir mutlak y'ye zaten ulaşıyoruz. Yani buradaki x'in bir y'ye eşit olması, sonuçta kareleri birbirine eşitlediğiniz zaman x'in bir y'ye bir de eksi y'ye eşit olması gerektiğini oradan da çıkarabiliriz. Dokuzuncu özelliğimiz mutlak x eşittir x ise x diyor sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Çünkü zaten bakın aynen çıkmış. Yani x x olarak çıkıyorsa biz ne diyorduk? Kesinlikle pozitiftir. Pozitifini koyduk. Peki sıfıra eşit olduğu nereden geliyor? Çünkü sıfır da sağlar bu eşitliği. O yüzden oraya bir de küçük büyük eşit sıfır şeklinde yazmak durumundayız. Bir altındaki özellikte de bakın x eksi x olarak çıkmış. Yani hangi durumda önüne eksi alarak çıkıyordu? X'imiz negatif oldu. Tamam. Negatifliği tamam. Peki eşittir'i neden koydu? Çünkü sıfırı da sağlar. O yüzden oraya sıfırı da eşitsizliğimize ilave etmiş oluyoruz. Bir diğer özelliğimiz iki tane mutlak değerli ifadenin toplamı sıfırsa işte bu mutlak değerlerin içlerinin sıfıra eşit olma koşulu olduğunu söylüyor. Çünkü düşünün, yani bir tanesi mutlak değerli ifade en az sıfır oluyordu ve sıfırdan büyük oluyordu. Diyelim bir tanesi sıfırdan farklı. Bu bir tanesi sıfırdan farklı olsa, bakın bu sıfırdan farklı olsa zaten bu toplam kesinlikle sıfıra eşit olmayacak ve eşittir sıfırı sağlamayacağı için demek ki tek koşul nedir? Mutlak değerin içlerinin sıfır olma koşuludur. Şimdi örneklerimiz üzerinde görelim, inceleyelim. Evet. İlk örneğimiz x eksi 2'nin mutlak değeri eşittir 5. Şimdi ben buna nasıl bakacağım? Şimdi diyor ki burada, yani ilk önce şu x eksi 2'yi görmediğini düşün. Yani orası sadece mutlak değer var ve boşluk. Kimin mutlak değeri 5? O şekilde düşünüyoruz. Ve ben düşünüyorum buraya artı eksi 5 olursa bu 5 olur. Başka durumda olmaz. O zaman demek ki x eksi 2 ya 5 veya x eksi 2 eksi 5'tir. Bunu yazarım. Şimdi 2'yi karşıya atıyorum. X eşittir 2 artı 5. Yani x'imi 7 buldum. Veya diyorum veya 2 eksi 2'yi karşıya atıyorum. X eşittir 2 eksi 5. X'i eksi 3 buldum. Bu bulduğum x değerleri benim çözüm kümemin içindeki değerler. Eksi 3'e 7 yazıyorum ve çözüm kümemi eksi 3'e 7 olarak buluyorum. Bir diğer soruya bakalım.
5 eksi 2x'in mutlak değeri eşittir 7 denkleminin çözüm kümesi ne bulunuz demiş. Şimdi burada da bakın mutlak değerin içi, yani şuranın olmadığını düşünün. Boşluk orası. Ne zaman mutlak değer 7 olur? Demek ki burası artı eksi 7 olduğu zaman bakın mutlak değeri 7'dir. Demek ki ne yazacağım? 5 eksi 2x eşittir 7 veya 5 eksi 2x eşittir eksi 7 yazmalıyım. Evet, bunları çözeceğim şimdi bu denklemleri. Hemen şu 5'i bu tarafa atıyorum. Eksi 2x eşittir 7 eksi 5. Eksi 2x eşittir 2. Her iki tarafı 2'ye bölüyor. Eksi 2'ye bölüyorum. <clears throat> Ve x eşittir eksi 1 buluyorum. Buldum. Bir de şimdi diğerini çözmem lazım. Buradan 7'yi bu tarafa atıyorum. 2x'i bu tarafa geçiriyorum. 5 artı 7 eşittir 2x oldu. 12 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Ve 6 eşittir x buluyorum. Demek ki benim çözüm kümemde kimler olacak? Eksi 1,6. Bir diğer sorumuza bakalım. Bakın burada da yine aynı mutlak değer eşittir 3'tür demiş. Yalnız mutlak değerin içindeki ifade kesirli bir ifade. O zaman ne diyeceğiz? Bunu da başka bir renkle çalışalım. Şurası yine diyeceğiz ki artı eksi 3 olur. Demek ki kim 3'e ya da eksi 3'e eşit olacak? 3 eksi x bölü 4 ya 3'tür veya 3 eksi x bölü 4 eksi 3'tür. Böyle yazıyorum. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 eksi x eşittir 12 veya 3 eksi x eşittir eksi 12 diyorum. Tamam, bunu da yazdım. Şimdi x'i bu tarafa atıyorum. 12'yi bu tarafa geçiriyorum. Ama işaret değiştirecekler. 3 eksi 12 eşittir x veya 3 artı 12 eşittir x. Burada da bakın x'i bu tarafa attım. Eksi 12'yi bu tarafa attım. Ve işaret değiştirdiler. Şimdi buradan x'i 3'ten 12 çıktı. 12'den 3 çıksa 9. 3'ten 12 çıktı. Eksi 9 eşittir x. 12 3 daha 15 yaptı. 15 eşittir x buluyorum. 15 veya eksi 9. O zaman ç'ye ne yazarım? Eksi 9,15 derim. Bir başka sorumuza bakalım.
Bakın burada hemen çözüme girişmeyeceğiz. Yani bir ilk önce şöyle bir soruya bakmamız lazım. Mutlak değer eşittir eksi 5 bölü 3. Bu ne demek? Kırmızıyla gösterelim. Mutlak değer var, eşittir eksi bir şey var. Eksi. Şimdi ben buradan hemen şuna bakarken şu eksiği, şu eksiği gözüm görmeli. Gözümü açmalıyım yani. Eksi. Mutlak değer eksi olamayacağından Ç eşittir boş küme yazarım. Bakın mutlak değer hiç çözmeye gerek yok. Yani eksiği gördüm mutlağın karşısında hemen Ç eşittir boş yaz. Bir diğer soruya geçelim. Bakın burada da iç içe mutlak değerler verilmiş. Biraz daha büyütürsek büyümüyor. Burada da iç içe mutlak değerler var. En başta dıştaki mutlak değeri düşüneceğim. Sonra içteki mutlak değere geçeceğim. Şimdi en baştan en dıştaki mutlak değeri düşünerek mutlak değerin sonucu 3'müş. Demek ki ben diyorum ki burası, yani şu kısım artı eksi 3 olmalı. Ki mutlak değeri 3 olsun. O zaman yazıyorum. 2x artı 1, mutlak değer 2x artı 1 eksi 5 y 3 veya mutlak değer 2x artı 1 eksi 5 eksi 3'tür. Bunu yazdım. Dıştaki mutlak değerden. Şimdi bunu bir çözüyorum. Şu 5'i bu tarafa atayım. 2x artı 1'in mutlak değeri 8 veya 2x artı 1'in mutlak değeri 5 eksi 3'ten şu buraya 5 olarak geçti. 2 oldu. Bunu yazdım. Şimdi bir diğer hususu konuşacağız. Bakın mutlak değer 8'miş. Demek ki burası, yani içi artı eksi 8 olmalı ki 8'e eşit olsun. Veya mutlak değer burada 2'ymiş. Demek ki bu içi artı eksi 2 olmalı ki 2'ye eşit olsun. Şimdi onları yazacağım. Demek ki ne yazıyorum? 2x artı 1 ya 8 veya 2x artı 1 eksi 8 veya diyorum 2x artı 1 2 veya 2x artı 1 eksi 2 diyorum. Bunları yazıyorum. Şimdi buradan 1'i karşıya atıyorum. Bakın 2x 8'den 1 çıkacak 7.
O zaman her iki tarafı 2'ye böleceğim ve x'i 7 bölü 2 bulacağım. Buldum, güzel. Veya diyorum. Şimdi bu 1'i bu tarafa atıyorum. 2x 1 karşı tarafa geçince eksi 1, eksi 8 daha eksi 9 oldu. O zaman her iki tarafı 2'ye böleceğim. X eşittir eksi 9 bölü 2 olacak. Diğer eşitliğe bakalım. 2x eşittir 2 eksi 1. Yani 2x eşittir 1. Her iki tarafı 2'ye böleceğim. X eşittir 1 bölü 2 olacak. Veya bakın bu veyaları da unutmuyoruz. Veya 2x eşittir 1'i karşıya atıyorum. Eksi 3. Bakın bu 1 eksi 1 olarak karşıya gitti. Eksi 3 oldu. Her iki tarafı 2'ye böleceğim. Ve x eşittir eksi 3 bölü 2 buldum. İşte bu bulduğum x değerleri benim çözüm kümemin elemanları olacak. O zaman Ç'yi yazayım. Ç'yi yazalım. Ç nedir? Eksi 3 bölü 2 yani 1 bölü 2, eksi 3 bölü 2, 7 bölü 2, eksi 9 bölü 2 olarak bulurum. Bir diğer soruya bakalım. Yine benzer. Bakın mutlak iç içe yine mutlaklar var ve 7'ye eşit. Demek ki burası nedir? Artı eksi 7 olmalı. Yazıyorum hemen. 2 eksi x eksi 4 y 7'dir. Veya 2 eksi x'in mutlak değeri eksi 4 eksi 7'dir. Bunu yazdım. Şimdi 4'ü karşıya atıyorum. 2 eksi x'in mutlak değeri eşittir 11. Veya 2 eksi x'in mutlak değeri eşittir 4 eksi 7. 2 eksi x'in mutlak değeri buradan ne oldu? Eksi 3 oldu. Peki mutlak değer eksi olabiliyor muydu? Burada bir soru işareti olamıyordu. O zaman buradan gelecek olan çözüm kümesi boş kümedir. Demek ki bizi sadece sol taraftaki mutlak değer ilgilendiriyor. Oradan da çözüm gelecekse bakacağız. 2 eksi x 11. Ne demek bu? Demek ki şurası artı eksi 11 olmalıymış. O zaman yazalım. 2 eksi x ya 11'dir veya 2 eksi x eksi 11'dir. Yazdık. Şimdi x'i bu tarafa, 11'i bu tarafa atıyorum. 2 eksi 11 eşittir x. Yani eksi 9 eşittir x oldu. Buradan eksi 9 geldi. Şimdi 11'i bu tarafa atıyorum. X'i bu tarafa atıyorum. 2 artı 11 eşittir x. Buradan x'imi de 13 buluyorum. Demek ki ç neymiş? Ç yazalım. Ç'miz eksi 9,13'müş.
Bu da bu şekildeydi. Bu da benzer. Bakın. Burada yine mutlak değerin içi ne olmalı diye düşünüyorum. Artı eksi 6 olmalı diye düşünüyorum. Yazıyorum hemen. 4 eksi mutlak değer x artı 3 eşittir 6 veya 4 eksi mutlak değer eksi 6 olmalı. Ondan sonra bu 6'yı bu tarafa atıyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. Burası 6 bu tarafa geçerse 4 eksi 6 eşittir mutlak değer x artı 3. Yani eksi 2 mutlak değer x artı 3 oluyor. Buradan gelecek olan çözüm kümesi boş kümedir. Neden? Çünkü mutlak değer eksi olamaz. Veya diyorum. Burayı çözmeye çalışıyorum şimdi. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attım. 10 eşittir x artı 3 oldu. X artı 3'ün mutlak değeri. Mutlak değeri 10'muş. O zaman burası ne olmalı? Artı eksi 10 olmalı. Demek ki ne yazacağım? X artı 3 10 veya x artı 3 eksi 10. Buradan x'i kaç bulurum? 3'ü bu tarafa attım 7 veya 3'ü bu tarafa attım. Eksi 10'du. Eksi 3, eksi 10 daha eksi 13 bulurum. 7 veya eksi 13'müş. O zaman çözüm kümesine ne yazıyorum Ç'ye? 7 virgül eksi 13 diyorum. Bu şekilde. Bakın yine bir soru. Mesela hiç bakmadan burası eksi pi'yi gördüğün anda buradan ne diyeceksiniz? Ç eşittir boş küme dersiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.